Merhaba arkadaşlar, bugün Asus yazılımı üstünden fanlar nasıl kontrol edilir onu göstermeye çalışacağım. Şöyle fan yazılımımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi C P U, Classic Fan. Şimdi burada şöyle yukarıda da manuel modlar var. Otomatik. Yani sesi duymuşsunuzdur. Şimdi buradan aslında çok basit bir olay. Yani bilmeyenler için anlatayım dedim bunu. Eğer Asus hani anakartınız varsa bunu mutlaka kullanın yani. Güzel bir uygulama. Şöyle. Mesela şöyle götürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi değerler artıyor, azalıyor. Mesela yüzde otuz sekiz derecede şöyle bitireyim. Şimdi yüzde otuz dörtte yüzde yirmi sekiz dönüyor. Şöyle kırk derecede yüzde kırk dört dönüyor. Şöyle yüzde elli getirelim. elli elli sekiz. Şöyle altmışlıkta da şöyle yetmişte dönsün. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz bunu. Zaten şurada da hani fan hızınız yazıyor. Hani yüzde kaçta kaç ne kadar döneceği falan yazıyor. Şimdi fan bire gelelim. Fan birde de aynı ayarı yapalım. Şöyle yüzde sekiz otuz dönsün. Şöyle kırk getirelim şunu. Tamam. Şimdi sıcak arttıkça bunlar otomatik bu devirde döndürecek fanı. ikiye girelim. ikide de ayar yapalım. Şöyle. Direkt yapıyorum bunu böyle. Bunlar arkada ve üstteki iki fan. Üçü tek şeye bağlı. Mesela şurada da otomatik fan durdur diye bir seçenek var. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar fanınız hani burada şöyle göstereyim. Yüzde şu an otuz derecede. Mesela yüzde otuz yediye çekeyim ya da otuz beş çekeyim. Fan duruyor. Şöyle göstereyim. Yani belirli sıcaklığa çıkmadığı sürece fan durur. Çıktıktan sonra çalışmaya devam eder. Bence bu gayet yani iyi bir şey. Boş boşuna fanlarınız dönmüş olmaz. Gereksiz yere. Şunu tekrar kaldırdığınız zaman dönmeye devam eder.
Durdur dediğimizde duruyor. Gördüğünüz gibi. Ama bunun tabi fanınızın desteklemesi gerekiyor galiba. Çünkü burada yok. Bunun niye yok onu ben çözemedim. Tek bunda var. Çünkü öndeki fanlarla arkadaki fanlar farklı model. Bu fan durdurma da bu şekilde. Yani belirli sıcaklığın altına düştüğü zaman duruyor. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. yirmi altı derecede dursun desem çalışmaya devam edecek. Çünkü işlemci sıcaklığımız şu anda otuz derecede. otuz derecede olduğu için dönecek. Mesela otuz üç derece çekiyorum. Şöyle göstereyim. Duruyor fanlar. Ya bunun mantığı da bu. Basit aslında. Eğer ki Asus bir anakartınız varsa bunu mutlaka yapın. Yani mantıklı, güzel bir sistem bu. Hem yani boşta çalıştığınız zaman, film falan izlediğiniz zaman yani doğal olarak yük altına girmeyeceği için bence bunu şey yapın, açın. Boş boşuna fazladan fanınız dönmeyecek, ömrü uzun olacak. Bu şekilde arkadaşlar.